Görüyorum ki çirkin düşüncelerini hala kafandan atamamışsın Kabil.
Sen bir şeytansın. Ailemle aramızı bozdun. Masum görünmeye çalışma.
Ne annem ne de babam sana kötü bir söz söylemedi. Üstelik ben de her zaman seninle iyi olmak istedim. Ama sen hep beni tersledin Kabil.
Kendini hep iyi gösterdin. Senin yüzünden Allah benim hediyemi kabul etmedi. Sen olmasaydın bunların hiçbiri olmazdı.
Verdiğin hediyeleri gördüm. Hepsi çürüktü. Allah samimi olmayanların hediyesini kabul etmez. Bu yüzden beni suçlayamazsın Kabil.
Sen olmasaydın bunlara gerek kalmazdı. Senin yüzünden küçük düştüm. Senden nefret ediyorum.
Öyle mi? Demek seni hep huzursuz ettim kardeşim.
Ancak seni öldürdüğüm zaman rahat edeceğim.
Dilerim senin soyun senin gibi kan dökücü olmaz.
Sen aile bağlarını bozan iki yüzlü birisin. Soyum için tehlikesin, benim için de.
Şüphesiz hem kendi günahını hem de benim günahımı yüklenmeni ve böylece cehenneme girmeni isterim. Haksız yere öldürülenlerin cezası budur çünkü.
Yeter artık, yeter! Ebediyen sus! Ben ne yaptım? Ne yaptım ben? Taşı bir döndürsene. Sen böyle şey yap, şaşkın bak. Alternatif son. <laughs>
Sonra ne oluyor? Kavga dövüşü.
Sonra kavga dövüş.
<laughs> Güreşiyoruz da burada.
Pamuk'la buluşma anı. Bak kameraya bak Pamuk.
Gülüyor la.
<laughs> Hep şey yapmışsın, pislenmişsin ya.
Yine pislenmiş.
<laughs> Tertemiz köpek.
Tertemiz köpek.
Buradan Tayyip'e selamlar.
<laughs>
<laughs> Aferin. Yat uzan. Yat uzan.
Arkadaşlar Emir şuradan indi bak, şu Mercedes'ten indi. Sonra gördüğünüz boka öyle biri basmış ki. <laughs> Ay. Ay.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Yandan geldim de gelemedim.
Çıkartacağız mı?
Babaannemi çek.
Hiç istemedim hiç. Ana ben çekiyorum.
<laughs>
Dur oğlum düzeleyim dur.
Güzel. <laughs> Güzel güzel.
Çıkartacağız mı? Yoksa otlanacaklar mı?
Yok, otlanacaklarmış.
Ha tamam.
Dur şu gömleği çıkarayım dur oğlum dur.
Yok babaanne sen de dur ya.
<laughs>
Ver babaannemle çek bizi.
Dur dur şunu çekeyim. Dur oğlum dur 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 dur.
Tamam.
Aha gelir de çıkar.
Tamam.
Çekiyorum 3, 2. Çektim. Ne annem ne de babam anlamam. <laughs>
Oğlum <laughs> ne annem ne de babam sana kötü bir söz söylemedi. Üstelik seninle hep iyi olmak istedi falan de işte hadi. Oğlum niye şey demiyorsun? Üstelik seninle hep...
Aklımda mı?
Abi sen misin?
Ben tutamıyorum, rahatsızım ben. Ne annem ne de babam. Benim ezber niye yok?
Sen salak mısın? <laughs> Diye bir soru bu. <laughs>
Cidden salağım. Şüphesiz hem kendi günahını hem de benim günahımı yüklenmeni ve böylece <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Miting mi yapıyorsun? <laughs>